Gençler yeniden merhabalar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Analitik anlatıyorduk ve nokta analitiğinden devam ediyoruz. 12. soruda kalmıştık ama ondan önce paralel kenarın köşe koordinatları arasındaki ilişkiden bahsedelim. Şimdi şekilde bir ABCD paralel kenarı görüyorsunuz sol tarafta. Burada mı ABCD'nin köşe koordinatları bildiğimiz takdirde bunların arasındaki ilişkinin ne olduğundan bahsedelim. Şimdi bir kere paralel kenarda köşegenler birbirlerini ortalar. Yani burada E noktası AC doğru parçası ile, yani diğer adıyla köşegeni ile BD köşegeninin tam ortasında bulunuyor. Bir önceki videoda da bir doğru parçasının orta noktanın koordinatları bulunuşundan bahsetmiştik. Şimdi öncelikle E noktasını ben A ve C koordinatlarını biliyorsam nasıl bulacağımı hemen anlatayım. Siz E noktasını bulmak istiyorsanız A ve C'nin orta noktası olduğunu bildiğimizde A'nın absisler toplamının yarısı, yani aritmetik ortalaması, benzer şekilde A ile C'nin ordinatlar toplamının yarısı olacak. Benzer şekilde bu E noktasını BD'nin orta noktası olduğu için direkt BD doğru parçasının köşelerinde bulunan, uçlarında bulunan absisler toplamı ile ordinatlar toplamı şeklinde yazarsınız. Buradan şu sonuç gelir. Paralel kenarın karşılıklı köşe koordinatlarının aslında absis değerleri toplamı ile ordinat değerleri toplamı eşit olacak. Yani bu ikisi de aynı E noktası olduğuna göre bakın birinci bileşenlerle birinci bileşen, ikinci bileşenle de ikinci bileşen birbirine eşit olacak. Bu durumda x1 artı x3 eşittir x2 artı x4 olup benzer şekilde y1 artı y3 de y2 artı y4 olacaktır dedik arkadaşlar. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra artık sıradaki sorumuza rahatlıkla bakabiliriz. Diyor ki bir ağacın üzerinde konan kuşların bulundukları konum bir paralel kenarın köşeleri olan ABCD noktalarıdır. Buna göre B ile D noktalarında bulunan kuşlar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi bu kuşlar ağacın öyle bir noktalarında bulunuyorlar ki paralel kenar oluşturacak şekilde bulunuyorlarmış arkadaşlar. Şöyle paralel kenar oluşturduklarını düşünürsek. Şimdi biz biraz önce dedik ki paralel kenarda karşılıklı absisler toplamı birbirine eşit olacak. Yani 5 artı 9 eşittir. B'nin apsisi 3. D'nin apsisini bilmiyorum. D'nin apsisi koordinatlarını direkt A virgül B diyorum. Bu da eşittir A. Şurası A oldu. Buradan A eşittir arkadaşlar ne olacak? 11. Benzer şekilde ordinatlar için yaparsak ordinatlar toplamı yani 3 artı 7 o da 10 yapıyor. O da eşittir 3 artı B. Yani buradan B de 7 geliyor arkadaşlar.
Artık ben D noktasını rahatlıkla söyleyebilirim. D noktası apsis 11, ordinat 7. Peki B noktasını da biliyor muyduk? Evet, biliyorduk. İki nokta arasındaki uzaklıktan artık B ile D arasındaki mesafeyi rahatlıkla ölçebiliriz. Şimdi hemen BD doğru parçasının uzunluğu eşittir. Apsisler farkı yani 11 eksi 3'ün karesi 8 kare artı ordinatlar farkı o da 4 kare. 8 kare 4 kare 4 kök 5 yapacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Burada ben kafadan hemen 4 kare parantezini alıp ya da Pisagor'dan bir dik kenar diğer dik kenarının iki katıysa hipotenüste kök 5 katı olacak. Oradan yaptık arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne'dir diyoruz. Pekala, devam edelim. Sıradaki sorumuza bakalım. ABCD paralel kenarı vermiş. Burada A, B, C koordinatları biliniyor. Evet, bilinmeyen ne var? Hemen bakalım. 3 tane DE, 2 tane EC eşit. Şimdi DE'ye 2K dersek EC'ye de 3K diyeceğiz. Biz orantılı doğru parçasından bahsetmiştik bir önceki ders, bir önceki video daha doğrusu. Şimdi öncelikle D noktasını bulabilir miyiz? Biraz önce bahsettik. 3 köşe koordinatı biliyorsak paralel kenarda 4. köşe koordinatlarını bulabiliriz. D noktasını öncelikle tanıyayım şurada arkadaşlar. D noktası yine A virgül B olsun. Burada karşılıklı apsisler toplamı yani D noktasının apsisi olan A ile B noktasının apsisi olan 3 toplamı eşittir. A ile C'nin apsisler toplamı yani 2 artı 5 eşit olacak. Buradan A dediğimiz değer 4 geliyor. Benzer şekilde ordinatlar içinde yaparsak yani D'nin ordinatı olan B ile B'nin ordinatı olan 8'in toplamı A ile C'nin ordinatlar toplamı eşit olacak. Bu arada burası eksi 8'miş arkadaşlar. Yeni fark ettim. Hemen orayı düzeltelim. Eksi 8 olursa, pardon eksi 2 olursa burası 3, A buradan 0 geliyor arkadaşım. A'nın ordinatı 3, C'nin ordinatı da 6. Burası 9. Buradan da B 1 geliyor. Şimdi biz D noktasının köşe koordinatlarını rahatlıkla 0 ve 1 olarak bulduk. Burada amacımız E'nin ordinatını, pardon koordinatlarını bulmak. Orantılı doğru parçası kullanacağım. Orantılı doğru parçası neydi? Hatırlarsanız bir önceki videoyu izlemişsiniz. Biz D'den C'ye 5K gidiyoruz değil mi? 5K mesafe gittiğimizde apsiste değişim nedir? 0'dan 5'e geçmiş. Yani apsis 5 artmış. O zaman 2K gidersek arkadaşlar 2K içinde 2 artacaktır. Yani D'den 2 apsisi 2 artırırsak E noktasının apsisi 2 olacaktır. Benzer şekilde ordinata bakarsanız ordinat da 5K için 5K'da 1'den nereye gitti arkadaşım? 6'ya, yani 5 arttı. O zaman 2K için de 2 artacaktır. 2 artacaksa arkadaşlar 1'di. Burası 2 artarsa 3 olacaktır. E noktasının koordinatları 2,3 olarak tespit ettik. Doğru cevabımız Adana dedik. Bu da basitti. Geçelim. Geldik 14. sorumuza. Şekli biraz büyüteyim şöyle.
Burada ABC üçgeninde DEF orta noktalar ise C köşesinin koordinatları nedir? Ben burada orta noktalar dediği için arkadaşlar orta taban çekmeyi planlıyorum. Şimdi bir kere bu D ile F'yi birleştirirsek, madem ki bunlar orta nokta, o zaman kesinlikle DF BC'nin orta tabanıdır. Yani orta taban tabana paraleldir. Bu bir. 2. Benzer şekilde bir tane daha çekeceğim orta taban. O da D ile E arkadaşım. Bunu birleştirirsek bu DE yine orta taban oluyor. Kimin? AC'nin orta tabanı ve bu da AC'ye paralel oluyor arkadaşlar. AC'ye paralel olunca şimdi dikkat buyurun. Bakın taradığım bölge aslında biraz garip oldu. Onu ben geri alayım arkadaşım. Şu taradığım bölge bizim için bir paralel kenar olacak. Şunu ben şöyle taramak istiyorum. Şöyle tarayayım. Biraz daha küçülteyim şunu. Tamam. Evet, hatta şöyle tarayalım. Bakın şurasından bahsediyoruz arkadaşlar. Burası bir paralel kenar oluyor. Evet, şurası bir paralel kenar olduğuna göre yani ne demek istedim? D, E, C, F. Paralel kenar. Bunun C noktasının koordinatlarını bilmiyoruz. A, B. Artık biraz önce öğrendik. Karşılıklı köşe koordinatları birbirine eşit olacak dedik. O zaman C'nin apsisi olan A ile D'nin apsisi olan 1 eşittir. E'nin apsisi olan 3 ile F'nin apsisi olan 6'ya eşit. Benzer şekilde ordinat B artı 4'te 1 artı 5 eşit. Buradan A dediğimiz değer 8, B dediğimiz değer de 2 oluyor. Demek ki C noktasının köşe koordinatları 8,2 oluyor. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir diyoruz. Bu da böyle kolay bir soruydu. Ekranı biraz büyütmek istiyorum. Şöyle kaydıralım. Evet, biraz daha büyüttük. Sıradaki 15. sorumuz. ABCD dörtgenin orta noktaları 2,4. F eksi 1,3, K 0'a eksi 4, L A virgül B olduğuna göre A artı B nedir? Arkadaşlar burada dörtgen bilgisi lazım. Eğer herhangi bir dörtgenin kenar orta noktaları birleştiriliyorsa aslında bunlar birleştirildiğinde bir paralel kenar oluşuyor. Bunun ispatı da basit. Yani şöyle yol göstereceğim ama uzatmayacağım. Ispatı size bırakıyorum. Bunu çekerseniz arkadaşlar bakın bu orta taban olacak. Tabanın yarısı olacak ve köşegene paralel olacak. Benzer şekilde bunu da çekerseniz arkadaşlar bakın bu da paralel olacak. Şunlar orta taban oluyor arkadaşlar. Yani kısaca LK, AC ve EF ne oluyor bizim için? Birbirlerine paralel oluyor. Diğer köşegeni de çekersek renkler birbirine girmesin diye turuncu aldım. Yani B ile D'yi çektiğiniz takdirde arkadaşlar burada da KF ile LE yine orta taban olup BD'ye paralel olacak. Yani aslında buradaki oluşan dörtgen bir karşılıklı kenarları birbirine paralel olduğu için paralel kenar oluşuyor. Evet, bu dörtgenin herhangi bir dörtgende olması gereken bir özellik. Bundan bahsettikten sonra artık sorumuza dönebiliriz. Yani biraz önce söylediğimiz kanıta dayanarak şunu diyebiliriz. Artık buradaki ortada bulunan dörtgen özel bir dörtgen, adı paralel kenar. Paralel kenara göre köşe koordinatlarını yazarsam F'den başlıyorum. F noktası eksi 1'e 3'müş. Bunu yazdık. K noktası 0'a eksi 4. Peki L noktası bilmiyoruz, A virgül B ve bize E noktasında vermiş 2,4. Bundan sonra şunu diyeceğiz. Karşılıklı köşe koordinatları yani apsisler toplamları 2 artı 0 birbirine eşit olacak demiştik. A eksi 1'e eşit. Buradan A dediğimiz 3. Benzer şekilde ordinatlara bakarsak 4 artı eksi 4 eşittir 3 artı B. Buradan B dediğimizde eksi 3. O zaman bize A artı B soruyordu. A artı B toplamı 0 olup doğru cevabımız Adana'dır dedik arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Sıradaki sorumuza geçelim. Rengimizi de değiştirdik. 17. sorumuz ABCD kare A'nın köşe koordinatları verilmiş. B'nin de köşe koordinatları verilmiş. D noktasının ordinatı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu tarz sorularda öğrenciler genelde zorlanıyor mu? Tavsiyem şudur. Bu tarz dikdörtgen ya da kare soruları varsa genelde dıştan bir saran bir yine dikdörtgen ve kare çizeriz. Burada eş benzer üçgenler ya da eş üçgenler bulmaya çalışırız. Şimdi hemen demek istediğimi anlatayım. Kare aslında bir paralel kenardır. Özel bir paralel kenardır. Paralel kenar özelliğini taşır. Önce bunu söyleyelim. Bir kere biz buranın 0'a 6 olduğunu biliyoruz. Buranın da 8'e 0 olduğunu biliyoruz. Bakın arkadaşlar. C'den ben bir dik çekiyorum. C'den dik çektiğim zaman başlıyorum. Şurası bir kere alfa. Şurası teta. Alfa teta toplamı 90. O zaman karenin burası dik olduğuna göre köşesi. O zaman burası ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Şuraya da teta kalmak zorunda. Bundan sonra şunu söyleyebiliriz. İzleyin lütfen. 90 derecenin karşıları birbirine eşit. O zaman ne diyeceğiz? Bu üçgenler nasıl üçgenler? Eş üçgenler. Şunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunlar eş üçgenler. Bunlar eş üçgen olduğuna göre aynı açının karşısında aynı uzunluk olmak zorunda. Hemen bir renk alalım. Bakın alfanın karşısındaki uzunluk 8. O zaman bu alfanın karşısında da 8 olması lazım. Yani şuradan 8 birim yukarı çıkıyorsunuz. Bu durumda buranın 8 olması demek C'nin ordinatının 8 olması. Yani yükseklik çıkıyorsunuz. Tam düzgün çizemeyebilirim ama şurası 8'e tekabül ediyor. Sadece görün diye yapıyorum arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra teta'ya bakalım. Teta'nın karşısındaki uzunluk 6. Burası 6, burası 8. O zaman teta 6.
Şimdi dikkat buyurun. C noktasının ben nesini arıyorum? Apsisini arıyorum değil mi? C noktasının apsisini bulacağım. Şurası tam 8 noktası. 8'den 6 birim sağa doğru gelirsek 14'e varız. Demek ki C noktasının apsis değeri de 14 olacaktır. Orayı nasıl yaptığımı tekrar söylüyorum. Buranın B noktasının apsisinin 8 olduğunu biliyorum. 8'den 6 birim ilerlersek arkadaşlar varacağımız nokta 14 olacaktır. Demek ki C'nin apsisi 14. Şimdi ben artık bir karede 3 köşe koordinatı biliyorsam 4. köşe koordinatı da bulabilirim. Yine paralel kenar özelliğini kullanacağım. 14 ile 0'ın toplamı 8 ile 6'nın toplamına eşit olacak. Benzer şekilde 8 ile 6'nın toplamı 14, 0 ile 14'ün toplamına eşit olacak. Demek ki D noktasının koordinatları 6 ile 14 oluyor. Peki bize neyi soruyordu? Bize ordinatı soruyordu. Doğru cevabımız Ceyhan'dır dedik. Bu soruda böyle temizce çözüldü. Evet, benzer sorulara devam edelim. Bakın burada da yine bir A noktasının O ile birleşti, yani orijinle birleştirilmiş hali, O noktasında B ile birleştirilmiş hali. Evet, AO doğru parçasıyla OB doğru parçası birbirine dik vermiş. Aynı biraz önce yaptığımız gibi kare düşünün. Karenin köşesi dik açı oluşturuyor ya. Onun gibi burada da yine diklik verilmiş. Benzer soru tipi. Burada da eşlik çıkmayacaktır. Benzerlik çıkacaktır. Bakın hemen başlayalım. Burada benzerlik oranına benzer. Hemen şuradan rengimi değiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben OA'ya 2K diyorum. Buraya da 3K diyorum. Şimdi bu oranlar bize benzerlik oranı verecek. A noktasının apsis değerini vermiş bize. Apsis değeri eksi 4. Şurayı çekersek burası eksi 4. Ordinat değeri de burayı çekersek arkadaşlar burası da 6. Bu hamleyi yaptım. Aslında bu hamleyi yaptıktan sonra şu hamle de beklenilir. Çünkü neden? Bu hamleyi yaparsanız gençler burada güzel bir benzerlik yakalarsınız. Bakın buraya alfa dersek, buraya teta dersek alfa teta 90. Alfa teta 90 ise o zaman buraya da alfa kalıyor ve mecburen burası da teta. Gördüğünüz gibi iki üçgen birbirinin benzeri. Peki benzerlik oranı nedir? 90'ın karşısına bakarsanız 90'ın karşısında 2K var. Burada da 3K var. Benzerlik oranı 2 bölü 3. Şimdi dikkat buyurun. Alfanın karşısında ne görüyoruz? Alfanın karşısındaki uzunluk 4 birim. O zaman buradaki alfanın karşısındaki uzunluk da ne olmak zorunda? 2 katı 6 birim olmak zorunda. Yani burası 6. Evet, buranın yüksekliği 6 olduğuna göre bu B noktasının ordinatının 6 olduğunu söyleriz. Benzer şekilde devam edersek teta'nın karşısına bakalım. Teta'nın karşısındaki şu uzunluk 6 arkadaşlar. Bu uzunluk 6 ise bakın 3 katı orantı 3. 3 ile orantılanmış. Burasını 3 ile çarparsak 9. Yani teta'mız da 9 olacak. Şurası 9. O zaman burası 9. Yani B noktasının apsisi 9. B noktasının koordinatlarını bulun demişti. B noktasının apsisini 9 bulduk. Ordinatını 6 bulduk. Totalde 15 oldu. Doğru cevabımız Edirne'dir diyoruz arkadaşlar.